Herkese merhaba arkadaşlar. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Öncelikle neler olmuştu bir hatırlayalım. Poppy Playtime'ın deneyleri tarafından kontrolü ele geçirilen Melis, bilinçsiz bir şekilde dev mavi oyuncak Huggy Wuggy'nin kollarını kaçırmış, kaçırmakla da kalmayıp Huggy Wuggy'yi yanımıza kadar çağırmıştı. Dev canavarla yüz yüze kala kalmıştık. Ama her şey bununla bitmedi. Bir şekilde oradan kaçmanın yolunu bulup kendimizi kısa süreliğine de olsa kurtarmıştık. Ama bu iş burada bitmeyecekti. Buna kesin bir çözüm bulunmalıydı. Bu süper güçlere sahip kolları Huggy Wuggy'ye geri vermezsek asla peşimizi bırakmazdı. Biz de öyle yapmaya çalıştık. İkimiz bunu aynı anda halledemeyiz. İkiye ayrılmamız lazım, tamam mı? Biz kaçtığımızı sanarken o sırada evde bizi daha korkunç bir sürpriz bekliyordu. Bakalım neler olacak.
Melis ya, ben niye eve geldim ki? Kimse var mı?
Ahmet eve geldiğinde bir şeylerin yolunda olmadığını anlamıştı. Çünkü ev hiç de bıraktığı gibi değildi. Sanki birileri onlardan sonra evi darmadağın etmişti. Aradığı bir şeyler olabilir miydi?
Fil! Ne oldu sana? Filmi kesmişler ya. Uf! Hey Sem amca, yatma öyle, bana bak. Bana bak Sem amca. Hey hey, gördün mü? Uf ya. He? Ya kafamı yedim ben ya. Ne oluyor burada ya? Uf.
Her şey geçtim. O gördükleri izler burada da peşlerini bırakmamıştı. Neredeyse evin her yerindeydi. Bu ise yalnızca tek bir anlama geliyor olabilirdi.
Bunlar ne ya? Allah Allah.
Of, gidiyorum ben de. Bu sırada Melis ise ipuçlarının peşinden gitmekteydi. Çünkü Huggy Wuggy'nin kolları bir şekilde bulunmalıydı. Ama bu gerçekten de zor ve gergin bir işti. Çünkü her an karşısında bir canavar çıkabilir ya da tanımadığı bir yaratıkla karşılaşabilirdi. Başına ne geleceğini bilmiyordu. Gerçi neyse ki canavarla karşılaşan kişi Melis olmadı şimdilik. Çünkü sizin de tahmin ettiğiniz gibi dev canavar şu anda onları evde bekliyordu. Ve onunla denk gelen kişi ise...
Ya o ne ya? Of. Melis. Melis. Ya of, neredesin ya? Merhaba. Hadi bakayım.
Artık her ne yapacaklarsa daha hızlı olmaları gerekiyordu. Bir an önce bu iş çözülmeliydi artık. Ya şimdi ya hiç dediğimiz noktaya gelmiştik. Bu sırada gizemli izleri takip etmeye devam eden Melis sonunda bir sonuca ulaşmıştı. Garip bir keşifte bulunmuştu ama dikkatli olmalıydı. Olabildiğince sessiz ve dikkatli adımlarla yürüdü. Ve keşfettiği şey karşısında gözlerine inanamadı. Hemen Ahmet'i aradı.
Of ya, ne kadar kayıyor buralar. Huggy Wuggy buraya nasıl geldi? Bence kesin burada değil ya. Nerede? O ne ya? O ne, doğru mu görüyorum ben? Bir dakika bir dakika ne? Allah'ım, resmini çekmem lazım hemen. Ne yapacağım? Ya da aa, dur dur Ahmet'e haber vereyim hemen. Bir dakika. Yani o esnada Ahmet de pek konuşabilecek halde değildi ama...
Bir saniye. Melis. Efendim Melis. He? He? Evet, şu, şu an karşımda. He?
Ne? Hayır hiç dinleme. Aradığımız şeyi buldum hemen. Sen bir şey buldun mu? Ne diyorsun? Hemen buraya gel. Hemen yap. Ne yapıyorsan bırak gel. Hadi çabuk ol.
Nasıl yapacağım ben onu?
Ay telefon kesildi. Uf, ne yapacağım acaba? Sessizce gideyim bari. İşte sonunda Huggy Wuggy'nin kollarını almıştık. Yalnız hala aklımızı kurcalayan bir soru vardı. Bu kollar buraya kendi kendine nasıl gelmişti?
Melis. Melis. Geldim geldim.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Geldim geldim.
Bak buldum, gördün mü? Elleri buldum. Buldum.
Ay.
Ay sen ne yaptın?
Ne yapayım, Huggy Wuggy ile karşılaştım ben.
Huggy Wuggy ile nerede karşılaştın?
Konuşamadım bile korkudan.
Huggy Wuggy nerede şu anda?
Bizim evdeydi en son.
Bizim evde miydi? Onu orada mı bırakıp geldin?
Ha, sen arayınca ben evet kaçtım.
Ne yapacağız? Huggy nerede şu an?
Dedim ki Huggy Bey dedim, Buggy Bey dedim, nasılsınız dedim, teşekkür ederim dedim, görüşürüz dedim, kaçtım.
Ee, ne anlatıyorsun Ahmet ya? Hemen Huggy Wuggy'ye bunları verip buradan kurtulmamız lazım.
E nasıl vereceğiz?
Ah, ay bilmiyorum, bir şekilde vermemiz lazım.
Melis, bir şey diyeceğim.
Efendim? <laughs> Söyle söyle.
Ufak bir soru tabii, çok küçük. Mini bir detay diyelim.
Evet söyle.
Sen bu kolları nasıl buldun?
İzleri takip ettim işte, el izleri vardı falan filan.
Tamam da kimden aldın sen bu kolları?
Kimseden almadım. Bak şurası var ya, saklanarak bak ama orada duruyordu. Ben oradan aldım onları.
Melis orada duruyordu da oraya kendi kendine gelecek hali yok ya kolların.
He. Ahmet doğru söylüyorsun. Onları oraya kim bıraktı? <gasps> Abi şuraya bak. Eğil eğil eğil. Bir yaratık vardı. Hem de bu yaratık Huggy Wuggy'ye hiç benzemiyordu. Yani tamam biraz benziyordu ama Huggy Wuggy olmadığına eminiz. Huggy Wuggy dev gibi mavi korkunç bir yaratıktı. Buysa pembe. Tamam büyük ama yine de pembe bir yaratıktı. Huggy Wuggy olamazdı. Peki ya kimdi bu ve nereden çıkmıştı? Ahmet biri var sanki orada. Şuna bak.
Melis bu bir insan olamaz.
Ya insan değil, küçük bir şey ama anlamadım ne olduğunu. Ne sence?
Ne ki bu ya?
Ay anlamadım. Ahmet buraya bakıyor.
He, nasıl buraya bakıyor?
Sence Huggy Wuggy'nin kollarını o mu çaldı?
Olabilir.
Ahmet Huggy Wuggy nerede?
Melis Huggy Wuggy'yi boş ver şimdi. Buna mı vereceğiz, Huggy Wuggy'ye mi vereceğiz kolları?
Ne? Ahmet çok sinirli gözüküyor. Ya bize zarar verirse, bizi bulursa?
Hangisine vereceğiz kolları? Karar ver.
Bilmiyorum, bilmiyorum. O fark etmeden bence bunları oraya koymamız lazım tekrar, yoksa bizim üstümüze gelecek.
Ya uuu.
Hadi gel sessiz ol, şuna bize bakmasın.
Hadi yürü yürü.
Şş, aman nelere düştük biz ya. O başımıza neler geldi. Hadi gel.
Ve nefesimizi tuttuk, son bir umutla gizli görev taktiğimizi uygulamaya başladık. Sen sağa git, sen de sola, şşş, sessiz ol. Üç deyince atlıyoruz. Bir, iki. Az kaldı, tamam mı? Şimdi sadece tek yapmam gereken bunları oraya koymak, tamam mı?
Melis yok gibi, gitmiş gibi baksana.
Yok mu? Nasıl yok?
Bak yok işte.
Nasıl yok?
Bak.
Aa, hazır meydan boşken tek fırsatımız bu.
Gitmiş. Hadi hızlı hızlı hızlı.
Tamam gidiyorum ya. Çok korkuyorum ama ya gelirse bir anda.
Hazır mısın? Ya Melis ben bırakayım istiyorsan. Zaten eve ben gittim.
Ay. Of tamam ya, tamam ya. Hadi, hadi o zaman üçten geriye sayalım.
Hadi Melis. Üç, iki, bir. Koş koş koş.
Üç, iki, bir, iki, ay, tamam tamam tamam. Nerede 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 nerede?
Koş koş koş. Ben bakıyorum ben bakıyorum etrafa.
Burada mıydı, burada mıydı? Bir canavar yetmezmiş gibi artık iki canavar vardı. İşte şimdi bitmiştik.
Gel gel oraydı oraydı.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Melis biri geliyor.
Kim geliyor?
Melis yerimde duramıyor.
<gasps> Koş! Huggy Wuggy geliyor.
Koş koş koş.
Biz o zamana kadar onu hiç görmediğimiz için bilmiyorduk. Ama karşımızda duran yaratık tam olarak Huggy Wuggy'nin sevgilisiydi. Ve sevgilisine yardım etmek için gelmişti. Çünkü beraber Huggy Wuggy'nin kollarını geri alabilirlerdi. Yani Huggy Wuggy'nin kolları kendi kendine bir anda ortadan kaybolmamıştı. Onları Huggy Wuggy'nin sevgilisi almıştı. Adı da Kissy Missy'ydi. Zaten birbirlerini gördüklerine çok mutlu gözüküyorlardı. E bu sayede de bizim peşimizi bırakmış oldular. Kollarını da aldılar. Biz de bu sayede kurtulduk.
Melis ne oluyor orada?
Benim gördüklerimi sen de görüyor musun?
Evet.
Huggy Wuggy bizim peşimizden gelmedi, oraya gitti, gördün mü?
Neyse bize ne, hadi gidelim ya.
Bir şey söyleyeceğim, o yaratık... <gasps> Yaratıkla onlar bir şey yapıyorlar, kavga mı ediyorlar acaba?
Bilmiyorum Melis, bizi ilgilendirmez.
Ya bize saldırırlarsa?
Hadi gel gidelim. Belli ki aile olabilir bunlar. Hadi gidelim biz.
Ahmet şunlara bir bak, bunlar sanki sanki birbirlerini seviyor, tanıyor gibiler.
Olabilir.
Nasıl ya? Nasıl olabilir? <gasps> Kollarını alıyor. Ahmet bence onlar tanıyor birbirlerini.
Melis sen Huggy Wuggy'ye sonuçta kolları teslim etmiş oldun mu?
Evet oldu.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi o zaman kaçalım. Hadi fırsat bu fırsat.
Hadi yürü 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 yürü.
Hadi koş. Koş.
Yürü yürü.
İşte tüm bu olanlarla belalardan bu şekilde kurtulmuş olduk. Sizlerin de sayesinde bu işten yırttık. Bir dahaki maceralarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.